Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün ormanda Gusion oynayacağım arkadaşlar. Ee, uzun süre oldu, gerçekten <laughs> uzun süre oldu. Giriş yapmayı falan filan böyle bir garipsedim. Yaklaşık dört ay falan oldu herhalde. Yeniden geri döndüm, ben geldim arkadaşlar. Bakalım şu mavili falan başlayalım. Anlatacağım neredeydim, ne yaptım, niye yoktum, niye geri <laughs> döndüm, yeniden neden başladım, hepsinden bahsedeceğim. Üçüm bu arada. Selena ve Claude'la mıyım? Claude mı almış? Aynen Claude'layım. Şunu bir alalım. Ondan sonra Akdeniz'i de alalım. Oyunun sesi hiç gelmiyor bana ya. Onu ayarlamam lazım da dur. Elim de kay kaymıyor, yapışıyor ekrana. Nice. Tamam çıkalım. Daha zorlamayacağım. Yetenek yok zaten. Gus'la Akdeniz fight'ı atmayı çok fazla sevmiyorum. Genelde hızlıca alıp çıkıyorum çoğu zaman. Yani yetişirse direkt alıp çıkıyorum, hiç şey yapmıyorum. Takım üstündeyse tabii. Takım üstünse oynuyorum. Şimdi arkadaşlar ne, niye bıraktım? Bildiğiniz üzere kanal bir çalındı. Ondan sonra spam video yüklendi. Ee, kapatıldı. Zar zor açtırdım. Açtırdıktan sonra da böyle aslında çok fazla etkisi olmadı. Açtırdıktan sonra yine devam ettim. Tabii etkileşim ister istemez düştü. Algoritma bozuldu. Saçma sapan bir hale geldi ama. Kanka dur bekle geliyorum. Lan dayanamadım mı? dört olmuş mu? Olmuş. Vefat herhalde ya, vefat. Pasifim var mıydı acaba? Düz vuruş denedim de. Neyse ondan asist aldık. Abi Saber. Saber'ın gelmesi talihsizliktir. Neyse. Bu arada e, oyuna çok takılmayın. Çok fazla gameplay için oynamıyorum yani. Sadece anlatmak, konuşmak için oynuyorum. Gus aldım öyle, o da efektif olsun diye. Kapa- kanal kapandı, zor açtırdım. Ondan sonra etkileşim bayağı düştü. Yani yaklaşık üç K falan görüntülenme alıyordum herhalde ortalama hatırladığıma göre. Video başına. Güzel bir iç- videoysa. Bayağı düştü. Ondan sonra bir soğudum. Şey İstanbul e, İstanbul'a doğup büyüdüm ben. İstanbul'a gidip geliyordum. Şehir dışında yaşıyordum o ara. İstanbul'a gidip geldim. Sonra bir hastalık falanlar filanlar. Elim dönmüyor ha. Hastalık falan filan böyle araya bir soğukluk girdi arkadaşlar. Ondan sonra şu kaplumbağayı hızlıca alsam güzel olur, hepsi aşağıdaki. Soğukluk girdi, ne bileyim oyuna, oyundan da soğudum. Böyle öyle bir döneme girdim. Vera diyor ne oldu ki? Kanka ne yapayım? Ya ben de mavi alıp üstte oynadım.
Neyse. Oyun so- soğukluk girince böyle oyuna da girmiyordum. Videoda çık- çekemiyordum haliyle. Ondan sonra ne bileyim öyle aksadı işte. Sonra araya şehir değiştirmem gerekti. Yani İstanbul'a geri döndüm. Taşı var mıdır acaba? Abi harbi elim kolum yok ha. Dönmüyor valla. Bir de ekranda yapışıyor. Gram oynayamıyorum. Bir de ilk maç. Neyse toplarız toplarız ısınırız. Kanka daha düşme da. Lunox keser herhalde. Gittiler dört H P yaptılar ya. Lunox gitti. Aldı dördüncü H P'yi. Lan çatlayacağım sinirden ha. Kaçar mı? Kaçar herhalde. Daha kovalamayacağım. Aldı dördüncü H P'yi, bir de diyor ki dört H P. Ölmeyeyim lan. Vallahi ölmedim ha. Harbiden <laughs> ölmedim. İşe yaradı. Alır mıyım bu kalkanı ben bu maviyi? Tamam alırım. Ultile ya. Öyle oldu arkadaşlar. İşin açığı bu. İşin kısacası bu. Şey, İstanbul'a geri döndüm o dönemde. Taşınma falan filan. İşten çıkma. Ha bir de o dönemlerde işten çok geç çıkıyordum. Onun da çok etkisi var. Abo. Rezilliğe bir bak. İşten çok geç çıkıyordum. Onun da etkisi var. Öyle böyle bir şekilde ara verdim işte de yeniden döndüm. Yani hoşuma gidiyor işin açığı. Video çekmek gerçekten hoşuma gidiyor. Fotoğrafları ayarlamak, videoyu editlemek. Oğlum şu tarafa gitti sandım lan herifi. Yanlış yere de Q, W attık. bir bir iki. Maça takılmayın arkadaşlar, olur mu? Harbiden. Çık lan kaplumbağa, bıçaklar değsin. Az bir şey değildi. Öyle geri geldim, ben geldim. Umarım ee, bu dönemi atlatabilirim. Şu an kanalın etkileşimi bayağı kötüdür. Eminim yani. Bayağı zorlanırım toparlayana kadar. İnşallah destek olursunuz. Yani videoya like atarsanız, keşfetten gelen arkadaşlar da abone olup onlar da like atarsa gerçekten çok sevinirim. Şimdiden de teşekkür ederim. Şu şurayı bir itin be kanka. Ha? Şimdi kim ne durumda, dur bir bakayım. Video oyun, video çekerken oyun oynamayı unutmuşum. Yani o, o çok farklı bir şey arkadaşlar. Normal oyunda full fokus oluyorsun da video çekerken böyle bütün odağın konuşmaya kalıyor.
Şunu bir keselim ya. Vurun şuna ya. Abi canlara bak. Ananı avradını. <laughs> Oraya tuzağı ne zaman koydun sen ya? Şu buff'ları bir alayım. Ondan sonra kesebilirler mi? Kesemezler gibi duruyor. Aynen öyle. Sal. Geliyorum bir de de. Tamam, onu da kestik. Bunun bana vurmaması lazım. Güzel. Harbi elim dönmüyor. Gördün mü attığım komboyu ne kadar yavaştı. Kankam. Kankam Q'su olmasın. Oğlum ultisi geldi bunun ya kesin. Angel'a gitti. Kaçış. Kaç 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 kaç. Benim maviyi kim aldı? Ana bana attı yine ya. Of. Lunox'un sarı bastığını fark etmedim ya. Herifler çok gıcık şekilde. O, o değil. Sadece ben kötü değilim ha. Takım kötü. <laughs> Şunlara bir bak. Skor tablosuna bir bak. Lunox sıfır beş. Belliydi zaten böyle saçma sapan oyun oynayacağı. Ama döner gibi gibi. Gibi gibi. Saber sekiz bir. Şu yakmayı çıkayım, bir tane antik yapacağım herhalde ya. Çok vuruyor abi. Yemin ederim bozuk. Meta da çok değişti arkadaşlar. Şu an savaşçı metası var. Lan oğlum vurun lan. İyi hasar çıkarttım da. Güzel. Ha, öldük. Neden sürekli ben arada kalıyorum? Kes onu. Güzel. Kadita. Tuttu mu? Yok. Şimdi kırmızıyı aldık. Şu maviyi de alalım. Bu kadar geri düşmemiz kötü oldu ya. Zor çevirmemiz zor, zorlayacak da. Neredeler acaba? Ha, bir tanesi orada. Pislik herif. Kanka kaldırma beni be. İyi Gatot iyi zamanda ulti attı. Kaçtı mı? Midi açın, midi açın. Şu Akdeniz'i alayım. Ondan sonra oğlum Popol oyun bitiriyor lan. Şaka mı lan bu? Savunması var mı? Yok ama o da tek atar ha.
Bizden hızlı atamaz yani, o kadar da değil. Lord'a girmemiz mantıklı şu an. Lord'a girsenize. Takım. Team. Kestiniz onu. O da sattıysa. Hadi lan. Hadi lan kankam. Abi ölmeyeyim. Can çal. Güzel, o da onu kesti. O son düz vuruş biraz işe yaradı. Az da olsa. Şundan can alırız biraz. Nice. Lord'a giremiyoruz. Cloud düştü. Ver şu yeni itemi. Oyuna yeni itemler eklendi. Zilong'a item geldi. Hasım pençe şey. Hasım pençesiyle şey birleşti. Kırmızı Fantom. Kırmızı Fantom'a çok çok üzüldüm bu arada harbiden. Seviyordum ben o itemi. Fırtına ve Kırmızı Fantom birleşmesi çok hoşuma gidiyordu. Şunu da artık salalım ya. Al kanka. Ben gidiyorum, mavimi alayım. Güzel bir fight atarsak Gatot'la oyun tamamen döner. Lord alırız ondan sonra. Ver mavimi de. Şimdi benim çok dikkatli oynamam lazım. Ben sapıtırsam gider maç. Harbiden gider. Gatot kanka niye öyle bir ulti attın ki? Abi çok hızlı koşuyor ya. Nice. Bıçağı tek yedi. Hiç tahmin etmiyordur var ya. Gerçekten hiç ta- tahmin etmiyordur. Cloud. Oğlum ya. Angela var ya. Geliyorum ona. Onu keseceğim kanka. Ölmeseydin keşke. Oyna lan bu tarafa. Şuradan bir çıkayım. Güzel Lunox giriş yaptı. Ultim altı saniye. Burada mı acaba? Base koyalım mı? Koymaya gerek var mı? Yok. Minion team. Lunox öldü. Jav da çok vuruyor ha. Şunları it baba. Saber sattı mı? Ne olur satmış olsun. Tamam satmış. Ama kaçmasın ya. Nice hocam. Güzel. İlk W'yu güzel kullandık. Şimdi savunmadan direkt bana ölümsüzlük ver. Ben donmuş basmak vaktiyle uğraşamam. Basmak yapmakla. Alizade gibi olduk. Öldün kanka.
Sen de öldün kankam. Tertemiz. İyi topladık arkadaşlar. dokuz dört. Güzel oldu. Gel orada kanka şimdi. İyi, harbi güzel toplamışım ha. Şimdi gördüm ya. Arkadaşlar işte uzun lafın kısası bu, böyle arada oyuna odaklandım. Oyun hakkında konuştuk da. Destek olursanız, videoları beğenirseniz, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Böyle bir geri dönüş videosu olmuş olsun bu da. Tabii çıkarsa video. Kaybedersek atmam herhalde ya. Zaten paylaştığıma göre. Şurada Popol var. Aa, ulti attı Popol. Şurayı bir iteyim mi? Bak çakala bak, oraya gidiyor. Cloud stack biriktiriyor herhalde bir yandan. Görüş aldılar. Kanka Lord geliyor. O Lord'la düzgün oynamazsak Lost bu arada. Yapma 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 yapma. Oğlum bu ne, her tarafa şey doldurdu ya herif. Bir tanesini alsam diyeceğim de direkt Kadita yapışır kafama. Altı itmemiz lazımdı. Kanka gelin artık. Gatot. Hadi oğlum şunu da. Nice. Güzel güzel güzel. Orada inceden çıkarttık onu da. E, e kanka. Sonra kankam. Ölümsüzlüğü boşuna mı aldık kankam? Ne oldu lan orada? Kestiler mi? Kestiler. Sanırım bitti. Safe'leyeceğim sanırım ya. Ölmek istemiyorum. Çok güzel be. Güzel oyun, güzel oyun, güzel oyun. Şuradan biraz can çalabiliriz. Vurun bitirin. Elinize kolunuza sağlık. Arkadaşlar bu şekilde. Kanka minyon mu yok? Oğlum oyun bitmedi lan. Tövbe. Öldü. Onun ultisi yok en azından da. Şunu alıp çıkacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Dursana bir dakika, deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bitmedi, biraz daha uzadı. Keşke uzamasaydı ama uzasa da oldu, olur ya. Oğlum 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 oğlum. Beyler vefat ben ya. Öf, kötü oynadım ya. Jav birden <laughs> çıktı önüme. Cloud da düşmüş. Kanka yapmayın. Lunox düşerse bitti oyun. Hadi lan. Hadi lan aslan yeğenim. Evet. Gatot orada kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor. Bir düz vuruş bir şey yap, can çal. Adam be. Aslan yeğenim be. Selena tuttum mu? Tutmadı. Neyse güzel. En azından Gatot oynadı ya. Şu ölümsüzlüğü sat. Büyüyor.
Nerede olmuş? Böyle bir item geldi. Şu Stadyum tırpanı. Gusa, Karina'ya falan çok yakışıyor. Gerek var mıydı felaket tellalını kaldırıp bunu getirmeye? Fa- bilmiyorum. Ama yaptılar. Cloud kanka, Lord'u alırız. Hatta saldır değil de toplan atalım oraya. Popolları yok. Mavimi alıp geliyorum. Oraya toplanması lazım. Takımın. Bu arada inşallah oyunun sesi ve benim sesim iyi çıkıyordur ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Toplan. Kanka Gatot ne yapıyorsun Allah aşkına, gel ya. Tilt etme de adamı ya. Oğlum Q tutmamış lan.
Takımın lordu katletti.
Cloud. Şöyle bir dönmüş. Abi kayabilseydim var ya. Kayabilseydim çıkmıştım oradan ya. Kestin lan Lunox. Vur lan. Abi hareketlere bir bak. Heh. Güzel güzel, tamam tamam tamam. O kim, içerideki kim? Gatot. Gatot da oynadı. Aslan yeğenim benim. Gatot iyi oynadı ha. ona üç. Harbi güzel oynamış herif. Bu sefer bitti arkadaşlar. Artık tutamazlar yani. Jav'da daha bir yere kadar. Bak gördün mü, bu kadar işte. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani ben geldim işin açığı. Her gün video atmaya devam edeceğim. Yani inşallah bir aksaklık olmazsa. Her gün atmaya devam edeceğim. Daha yeni yeni içeriklerle belki daha eğlenceli, daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım güzel bir süreç olur. Ya zor bir süreç olacak ama güzel bir geçer. Atlatırım. Etkileşimi toparlayabilirim. Bakalım, elimden geldiğince çabalayacağım. Şu hasarlara falan da bakalım, ondan sonra kapatalım arkadaşlar. Çok öldüm ama dediğim gibi gerçekten oyun olarak bakmayın. Sadece gel- geldiğime dair bir video olarak görün. İyi, M V P'de yaklaşmışız da kaçır, Gatot almış elimizden ya. Hasar güzel. İyi idare eder. Arkadaşlar görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.